Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere odamı tanıtacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle şöyle şu taraftan başlamak istiyorum. Çünkü burası bayağı uzun bir yer olduğu için bu taraftan başlayalım. Hazırsanız hemen. Burada, burası benim yatağım arkadaşlar. Genellikle böyle prensesli falan. Arka kameradan başlatmadığım için şu anda çok pişmanım. Şurada resimlerim var. Çok güzel. Bakın Blackpink var. Yusuf'un bana yaptığı bir tane resim var şurada. Şurada öylesine İstanbul Sümeyya yazmışım. Şurada bir tane e, videoda görmüştüm bunu. Yapayım dedim. İşte bu üsttekiler falan da keçeliler, su boyaları. Yani kafam, kafam esti, kafam esti öylesine yaptım. Böyle burada benim dolabım var. Şöyle. İşte böyle çok güzel. Ve burada en üst kattan başlamak istiyorum. Üzerinde şöyle çok fazla e, çerçeveler falan var. Ve arkadaşlar bakın şurada beyaz bir tane gelinlik var. Bunu Barbie'lerimi tanıtıyorum videomda e, göstermiştim. Onu da izlemiyorsunuz, izlemediyseniz e, izleyebilirsiniz. E, ve hemen şu tarafa geçtik. Burada süslemelerimiz falan var. Defterlerimiz, kitaplarımız var arkadaşlar. Pek gözüktü mü bilmiyorum ama şöyle bir daha göstereyim. Ondan sonra şurada, şurada kumbaramız var. Ee, küçük kağıtlarımız var ve de defterlerimiz, kitaplarımız var. Burada da bir tane takı kutumuz. Bir tane e, şöyle kalemliğimiz, böyle kartonlar falan ve çalar saatimiz. Arkada yine defter kitaplarımız, çalar saatimiz, e, kremimiz ve de e, süs ağacımız. Şöyle çok güzel. Ben bunu e, balkona koyuyorum çiçeklerim. Bir tane de çiçek bölgesi yaptım kendime. Onu da bir videomda göstereceğim sizlere. Burada masamız var. Birazcık dağıtmışım. Çünkü yani ben bazenleri dağınık bir kız oluyorum. Bazenleri de derli toplu oluyorum. Böyle burada da kırtasiye malzemelerimiz falan gözüküyor arkadaşlar. Ve burası da ablamın yatağı. Şöyle. Ee, bunlar böyle ranzaydı. Ranza deniliyorlar sanırım. Evet. Ranzaydı. Biz de e, yatak odasıyla çocuk odasını değiş tokuş yaptık. Çünkü burası gerçekten bayağı büyük alandı. E, ve biz de e, spor dersimiz falan olduğu için bu can derslerde büyük bir alana ihtiyacımız vardı. O yüzden bu çok iyi oldu. Burada resimler var. Bunlar benim, e, önceden burası benim yatağımdı. Odanın şeklini değiştirdik. E, bunlar burada kaldı. Bunları da öbür tarafa aktaracağım arkadaşlar. E, şimdi de şöyle şu tarafı göstereceğim. Şurada Yusuf'un e, uzaktan kumandalı arabası var. Şurada Yusuf'un el feneri var ve bakar mısınız çok güzel görünüyor. Bir dakika. Ay. <laughs> Şöyle. Yan. Yansana çocuğum. Derdin ne senin, yanar mısın?
Yanılmıyor. Ben bunu yakıp hemencik geleceğim. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arkadaşlar işte yaktım. Gerçekten çok güzel değil mi? Bunu babam e, getirmişti. Şurada bir tane gemisi var. Böyle de, e, salyangozlar falan var. Tabii bunların hepsi dekorasyon. Bir tane de böyle file var. File gibi bir şey var. E, burada bir tane deniz kabuğumuz var. E, böyle çok güzel arkadaşlar. Şimdi de e, şurayı göstereceğim. Burada da yine kitaplarımız falan var. Şunu kapatayım yoksa pili bitecek. Can'ın e, fener mahvolmasın. Şimdi de dolabın, diğer dolabımıza göstereceğim. Arkadaşlar e, bir yeri göstermeyi unutmuşum. Şöyle şurası, hemen dolaba <laughs> geçecektim yoksa. Şöyle şurası, şurada Ayşe Deniz yazıyor. Kardeşimin ismi. Onu da bir videomda elbette gösteririm. Şöyle şurada çok güzel Ayşe Deniz. Doğum gününde yapmıştık. Bunları yaptırmıştık daha doğrusu. Böyle kurdeleler falan var. Şurada fileler falan. E, buralar böyle dekorasyon sadece. Burada da ablamın bir tane e, ders programı var. Burada oyuncaklarımız var. Oyuncak sepetimiz. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şöyle şuralarından tutmaları falan. Tutma yerleri var. Şurada düğmeler var. Gelin gelin bakın. Evet bakın şurada da balıklar var. Pek gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle şurada da aynı bir tane var. Onu gösteremedim tam. Şimdi de e, şura, şu üst dolabı göstereceğim. Şurada yine e, bir tane Ömer Ali kuzenimiz var. E, Ömer Ali için mavisi. Pembesi de Ayşe Deniz'in doğum günü açmıştık. Bu da ablamın teknoloji tasarım ödevi içindi. Aa, buradan kendimi görebiliyorum. Merhaba kendim. Ne yapıyorsun? Şu anda sonsuz e, şey yaptık ayna. <laughs> Burada da kamera var. Orada da ben buradan bakınca kendimi şurada görüyorum. Buradan bakınca da kendimi buradan görüyorum. <laughs> Çok güzel oldu. E, şurada da benim bir tane e, Barbie evim var. Onu da size bir videomda göstereceğim. Barbie evimi tanıtıyorum videosu olacak. Şimdi ablamın dolabı. Şöyle. Açalım. Şöyle. İzmir falan var arkadaşlar. Burası da ikimizin ortak kullandığı dolabı. Yine aynamız var <laughs> gene. Gene kendimi görüyorum. Merhaba kendin, nasılsın? İyi misin Sümeyye? Ben fırlattım kafayı. Karantinadan kafa fırladı arkadaşlar. Şöyle e, pek gözükmüyor içerisi. Şurada şöyle elbiselerimiz falan var. Ceketlerimiz var. Burada da kutularımız var arkadaşlar. Funbox kutuları. Bakar mısınız şöyle. Oyuncaklarımız pek gözükmüyor. Burada çoraplarımız falan. Oyuncaklarımız var. E, şu diğerinde de şunda da pek göz pek gözükmüyor. Yüzden göstermeyeceğim. E, şunda da e, bunun içinde de e, bir, bir tane kutumuzun için, içerisinde de tokalarımız var. Burada da Yusuf'un Spider-Man'li örümcek adamlı şapkası var. Masmavi. Gerçekten çok güzel. Çok seviyorum.
Ee, ondan sonra yani daha neler var gösterebileceğim pek bir şey yok aslında. Bir de şu yatağımızın altı var bunun. Altında da oyuncaklar falan var. Ayşe Deniz'in eski yurtu falan vardı. Ee, unutmayın arkadaşlar, Ayşe Deniz'in de bir videomda eminim ki göstereceğim. Sizleri seviyorum ve bu arada bir dakikanızı alıyorum. Aşağıdan videomu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve hala abone değilseniz şuradan da abone olabilirsiniz bana. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.